Merhaba sevgili koçlar. Bugün on dokuz Ekim Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün sizin burcunuzda önemli bir ay tutulması meydana gelecek. Gece sıfır iki otuz dokuzda yirmi beş derece Koç burcunda meydana gelecek ay tutulması sizin de hayatınızda bazı önemli değişimler, dönüşümler yaratabilir. Özellikle doğum gününüz yirmi dokuz Mart iki Nisan arası ise önümüzdeki bir yıl boyunca bu tutulmanın etkisini hayatınızda hissedebilirsiniz. E, hayata bakışınızda, kişisel imajınızda, e, önemli değişimler olabilir, farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Bunun yanı sıra kariyerinizi, toplum önündeki kimliğinizi, ilişkilerinizi ve aile hayatınızı da etkileyebilecek bazı önemli, e, dönüşümler yaşayabilirsiniz sevgili koçlar. Bugün özellikle çevrenizdeki insanlar sizinle çok ilgilenmek isteyebilirler. E, bu durum kendinizi daha önemli hissetmenizi sağlayacak ve keyifli bir gün geçirebileceksiniz. Hoşça kalın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on dokuz Ekim Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay Koç burcunda dolunay fazında. Bugün sıfır iki otuz dokuzda Ay ve Koç karşı karşıya gelecek ve Koç burcunun yirmi beş derecesinde bir ay tutulması meydana gelecek. Ateş grubu ve öncü nitelikteki bu tutulma bir süredir hayatımızda yavaş ilerleyen kavramları hızlandırabilir ve olayları hızlı bir şekilde sonuçlandırabilir. Özellikle Koç, Terazi, Aslan ve Yay burçları, e, çok daha hızlı ve ilginç gelişmeler yaşayabilirler hayatlarında. Yengeç ve Oğlak burçları için de kariyer ve aile hayatlarında bazı önemli durumlar oluşabilir. Tutulma sırasında enerji çok yüksek olacağı için duygularımız ve tepkilerimizde ani iniş çıkışlar olabilir. Ee, sakin kalmaya çalışmalı ve kendimizi kontrol etmeliyiz. Tutulmanın ardından ay boşluğa girecek ve saat on yirmi sekizde Boğa burcuna geçecek. Boğa burcundaki Ay ile Mars arasında, e, olumlu bir açı oluştuğu için enerjimiz ve motivasyonumuz gün boyu yüksek olabilir. Ay Boğa burcundayken gün içerisinde maddi manevi güvenliğimizle ilgili kavramlar biraz daha öne çıkacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.